2026 Fiat Linea SUV sonunda gün yüzüne çıkmaya başladı ve açık söylemek gerekirse, Fiat'ın yıllar sonra Linea adını böyle büyük bir dönüşümle yeniden sahneye çıkarması gerçekten heyecan verici. Bir zamanlar şehirlerin en çok görülen sedanı olan Linea, şimdi yepyeni bir karakterle, SUV formunda geri dönüyor. Bu kadar köklü bir isim dönüşürken elbette beklentiler yükseliyor ama şunu söyleyeyim, Fiat bu beklentileri karşılamakla kalmamış, üzerine çıkmış bile. İlk karşılaşmada insanın dikkatini çeken şey tasarımın ne kadar modernleşti. Sanki tamamen farklı bir markanın elinden çıkmış gibi. Ön kısımda geniş bir ızgara, daha sert bir yüz ifadesi ve keskin net farlar araca güçlü bir duruş veriyor. Özellikle farların ince yapısı, aracı olduğundan daha genç ve dinamik gösteriyor. Kaputtaki çizgiler de çok iyi oturmuş. Aracın karakterini tamamen değiştiren bir agresiflik var ama bu agresiflik rahatsız edici değil, tam aksine aracı daha premium gösteriyor. Yan tarafa baktığınızda kaslı çamurluklar ve yukarı doğru yükselen omuz çizgisi, SUV kimliğini çok net hissettiriyor. Bu bir crossover değil, gerçekten bir SUV duruşuna sahip. Jant tasarımları da önceki Fiat modellerinden çok daha modern, göze hitap eden bir çizgiye sahip. Arka tasarım ise bence modelin en başarılı bölümlerinden biri olmuş. İnce led stoplar, geniş bagaj kapağı ve hafif sportif tampon detayları aracı şık ama sade bir şekilde tamamlıyor. Eğer önceki Linea'ları hatırlıyorsanız, bu tasarım dönüşümünün ne kadar radikal olduğunu tahmin edersiniz. Yani Fiat sadece model güncellememiş, adeta yepyeni bir sayfa açmış. Tabii işin teknik kısmına geldiğimizde en çok merak edilen konu motor seçenekleri oluyor. Fiat bu kez zamanın ruhuna uygun şekilde hem hibrit hem tamamen elektrikli seçenekler sunmaya hazırlanıyor. Hibrit motorun özellikle şehir içi kullanımda çok sessiz, ekonomik ve zahmetsiz bir deneyim vereceği konuşuluyor. Elektrikli versiyonda ise günlük şehir kullanımını fazlasıyla karşılayacak bir menzil ve hızlı şarj teknolojisi bekleniyor. Bu da demek oluyor ki Linea SUV, sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda çevreci bir tercih haline geliyor. Arazi özelliklerine gelirsek, tabii ki bu bir safari aracı değil ama hafif arazi kullanımında sürücüyü asla yarı yolda bırakmayacak bir altyapıyla geliyor. Yükseltilmiş süspansiyon sistemi, akıllı çekiş kontrolü ve aracın yüksek gövde yapısı sayesinde toprak yollar, bozuk asfaltlar ve yağmurlu havalar çok daha güvenli hale geliyor. Yani şehirde şık duran ama hafta sonu doğaya kaçmak isteyenlere de hitap eden bir araç profili çiziyor. İç mekana geçtiğimizde ise değişimin boyutu daha da büyüyor. Fiat yıllardır daha çok ekonomik araç üreten bir marka olarak tanınırdı ama 2026 Linea SUV, kalite algısını bir üst seviyeye taşıyor.
Geniş bir dijital gösterge paneli, büyük bir multimedya ekranı ve yumuşak malzemelerle kaplanmış modern bir kokpit tasarımı dikkat çekiyor. Sürüş pozisyonu yükseltilmiş, bu da hem konfor hem de yol hakimiyeti açısından büyük bir avantaj. Koltukların yapısı ise uzun yollarda bile sürücüyü yormayacak şekilde tasarlanmış. Arka koltuklarda ise Linea geleneğine uygun ferahlık devam ediyor. Aile kullanıcıları için adeta biçilmiş kaftan. Teknolojik özelliklere baktığımızda da büyük bir sıçrama var. Gelişmiş sürüş yardım paketleri, akıllı adaptif hız sabitleyici, yol algılama sensörleri, şerit takip sistemi, otomatik frenleme, kör nokta uyarıları ve 360 derece kamera sistemi gibi özelliklerin tümü bu modele entegre edilmiş. Bir zamanlar Linea temel bir aile sedanıydı, hatırlayın. Şimdi ise teknoloji açısından segmentinin en ciddi rakiplerinden birine dönüşmüş durumda. En çok beklenen konu ise fiyat. Fiat'ın genel satış stratejisini biliyoruz, yeni Linea SUV'nin de sınıfına göre ulaşılabilir bir fiyatla sunulması bekleniyor. Hibrit ve elektrikli versiyonlarda fiyat doğal olarak biraz yükselecek ama yine de Fiat'ın erişilebilir teknoloji anlayışını sürdüreceği şimdiden konuşuluyor. Uygun fiyat yüksek donanım dengesi korunursa, bu model piyasada çok ciddi satış rakamlarına ulaşabilir. Eski Linea modelleriyle kıyasladığımızda ise fark gerçekten dramatik. Eski Linea daha sade, daha ekonomik bir kullanıma hitap ediyordu. Ama 2026 Linea SUV artık bambaşka bir kulvarda yarışıyor. Tasarım, teknoloji, motor seçenekleri, kalite algısı. Her şey baştan aşağı yenilenmiş. Linea ismi, nostalji ama yeni nesil teknolojinin birleşimi gibi olmuş. Fiat bu modeli yalnızca eski hayranlara değil, bugünün SUV trendini takip eden genç kullanıcılara da hitap edecek hale getirmiş. Sonuç olarak, 2026 Fiat Linea SUV, modern tasarımı, çevreci motor seçenekleri, gelişmiş teknolojisi ve geniş iç hacmiyle gerçekten segmentinde ses getirecek bir model. Fiat yıllardır beklenen dönüşümü sonunda gerçekleştirmiş gibi görünüyor. Eğer fiyat rekabetçi olursa, bu araç sadece bir geri dönüş değil, gerçek bir yükseliş olabilir. Bu yüzden otomobil dünyasında 2026 Linea SUV'nin adını çok sık duyacağız gibi duruyor.